Selamlar sevgili dostlar. Bugün Mono Evelynn ile Mono Shyvana'ya karşı oynuyoruz. Deste aslında bir kanda okuyan Zolani destesi. Şimdi bunu ve bunu gönder. Zolani'ye şu anlık ihtiyacımız yok. Bu arada sevgili dostlarım, sizler nasılsınız? Keyifler nasıl? Neler yapıyorsunuz anlatın. Biz mesela her gün yayın açıyoruz. Sizin de gelmenizi bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar son zamanlarda izlenmeler bayağı bir düştü. Diyorum ki acaba şu like'ları, yorumları biraz arttırsak mı? Çünkü bir tık bir tık geri düşmeye başladık gibi. Bayağı bir YouTube algoritmasından kaynaklı kötü durumdayız. Ben diyorum ki benim izleyicilerim beni seviyor abi. Bu yüzden de her şekilde bana destek olmak isteyeceklerdir. Çok iyi. O zaman bu tur hiçbir şey oynuyor. dört, beş, altı oluyor değil mi? Kozmik Yavru ya da Sultur oynayabiliriz. Kozmik Yavru oynamak istemiyorum. Hmm. Bence burada pas geçebilirim ya. Hı. Ne diyordum? Benim izleyicilerim bana destek olmak ister tabii ki. Bu yüzden de kanala abone olmayı, eğer değillerse like atmayı ya da yorum yapmayı kesinlikle isteyeceklerinden eminim arkadaşlar. Bu yüzden de videoyu beğeniyorsanız mutlaka like atın. Beğenmiyorsanız kesinlikle dislike atın. Her şeye okeyim. Sadece bunu yapmanızı istiyor olacağım. Bu beni desteklemek için ciddi anlamda iyi olacak arkadaşlar ki desteğinize de açıkçası ihtiyacım var şu sıralar. Turu bitir. yedi manası yandı. Burada Evelynn'e büyük halkanı vermek bence kendi başına harika bir olay olacak ki bunun her tur vereceği kabuklar aslında bizim kombomuzu yaratıyor olacak.
Yollardaydı. Sizi çok
Hmm. Büyük halkanın kendi başına önemli. Bir de dokuz can artı dayanıklılığı var arkadaşlar. Bu bayağı O P bir olay bence.
İçini açalım.
Bir de her tur kabuk vermesi Zolani ile saldıracağımız zaman hiçbir şey yapamayacağı anlamına geliyor. yediye dokuz yani. Dayanıklılık ve büyük halkanı sabit olarak kalacak.
Evet, ısıracağım.
Saldır. Buff verse bile kesemez. Bunların diğer turları var. Buff mı veriyor? Max artı iki artı iki verir arkadaşlar. Dediğim gibi kesemez yani. Yani bu bir tık garip bir hamleydi. Bu baştan başa saldırıyı çok daha verimli kullanabilirdi sanki. Diğer tur bunu kesip çekmek istiyorsa da kendi bilir. Turu bitir.
İşte bu zevkliydi.
Ağır darbe ne ya?
Yine av
Kanka o dokuz can sabit kalıyor biliyorsun değil mi? Bu arada siz oy taptakin güzelliği. Burada pas geçerse direkt paslayabilirim ya. Bunlardan birini ben kesmesine bayağı okeyim bu arada. Tabii çok mu güçleniyor?
Burada bence Sultur gelsin abim.
Cilveleş.
Sultur bir kabuk daha çıkartsın. Bu ağır darbe hiç iyi değil çünkü. Dayanıklık yine fena değil.
Bye.
Burada Ulvi Keşiş'e dört can artı dayanıklık vermek mi? Daha iyi bir şey bekleyebiliriz bence. dört iki altı. Bence ben bunu daha iyi bir şey saklayabilirim ya. Ve yo, Kozmik Yavru'yu oynamanın ne kadar mantığı var? iki, dört, beş, altı oluyor değil mi? Pas geç. Bir kabuk daha çıkarsın, ona göre karar verelim. Bir büyük halkanı daha. Bal kaymak.
Yine av peşinde.
Şimdi baba burada Ulvi Keşiş'im gelsin. Şimdi totalde dört can dayanıklık büyük halkanı veriyor olacağım. Bu da çok rahat kesebileceği bir şey olmayacağı anlamına geliyor arkadaşlar. Tabii gelen buradaki kabuklar da bizim için önemli. beşe altı mesela bununla kesemez. Bununla kesemez ki bu ikisiyle saldırıyor olacağım. Hatta ikiye beşle de saldırabiliriz burada. Rakibin yapacağı hamleleri bir görelim istiyorum. Kozmik Yavru'ya şu an için gerek yok açıkçası. Biraz daha bekleteceğim çünkü yerde eve olduğu sürece bu bizi alamaz arkadaşlar. İşin kötü tarafı kabuk çıkartacak bir şey yok. yediye yedi. Oy, susturması yok tabi değil mi?
Yetmez mi? Peki.
Hmm, kilitle ve saldır. altı hasar. Bu adam Kadregrin'le oynuyor ya. yediye yediyi vermek istemeyecektir. Şu an tek kozu bu çünkü. Artı dört artı dört veriyor Kadregrin. ona on falan oluyor. Sıkıntı yok. Hatta burada Evelynn ölmesi benim bir tık işime bile gelebilir ya. Buff mı? Artı bir artı üç. <laughs> Bunu elinden almam yok mu benim arkadaşlar? Hadi önce bir solgun kamera oynayalım. Bakalım neler yapabileceğiz. Hadi bir solgun kamera daha oynayalım. Bakalım ne yapabileceğiz. Tamam, Steam güzel abi, gel. Bir canı kalıyor arkadaşlar. Çekip kesmek isterse çekip kessin yani. Dul bırakanlara bahane. Daha iyi bir şey saklayabilirdim aslında. Kart drop'u benim için önemliydi. Turu bitir.
İşte bu zevkliydi.
Rakip çeker. Aslında Steam artı zımbırtı güzel. Üçüncüyü veriş ha chat. Ya da YouTube'daki arkadaşlarım.
Büyücü dövmeyen dizini döver.
Şimdi kanka kesemiyoruz ki bu şekilde değil mi? Bunun yine dönüşmesi geçecek, gerekecek. Burada Steam oynasak bak bunlar şu an bunları kesebilir değil mi? Steam oynasak dört canı oluyor. Artı rakip çekeri. Hadi denemeye değer abi gel.
Biraz aksiyona ne dersin?
Sin?
Her zaman iyi. Bunu zaten biliyoruz.
Abi kaçıncı ağır darbe verişi ya? üç tane falan ağır darbe verdi herhalde. Bak yenilenme var, sığırgan var, ilk saldırı var, o var, bu var, şu var. Anlamadım ki baba ben. Bedavaya verdi bu arada. Buna solgun kamer vereceğim. Bununla da beş altıyı direkt takasa sokarım yani.
Ya disiplin ya ölüm.
dokuza dokuz. Bak sen. Elimizden bayağı bir ünite istiyor galiba ya bu. Koy kan karşısına bunu. Kör şaman aşırı iyi bu arada. Karşılaşmayı geç. Değil mi? dokuz hasar alıyor olacağız ama bunları ben oynayamıyorum. Buna çok da ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum artık.
O bakışı biliyorum.
Gel. Şu anlık sanırım ekstra bir şey oynamayacağım. Kör şaman neden güzel olacak? Susturursa dayanıklık zımbırtıları gider. Rakip çeker fena değil. Şimdi hatta bak artı biri buna verip bunu susturursam bu ekstra stat almış oluyor. İzleyin şimdi bak artı bir önce veriyor ya. Vermiş olduğum artı biri buna vermiş oluyorum.
Silahlar
beşe beş olmuş oluyor. Bir işe yaradı mı? Hayır. <laughs> Yani burada buna da verebilirdim değil mi? Darkin mızrağı. Susturup kesmek istesem bir ihtimal. Hayır şöyle bir şey yapalım. Aklıma daha mantıklısı gelmedi çünkü.
Evet, ısırırım.
Kilitle. Evelynn ölsün de bize bir şeyler versin. Yani bu oyun bu şekilde bayağı sürer çünkü. Bir de ejderha destesi oynuyor olması aslında bizim için sıkıntı. Allah'tan Aurelion Sol'ü yok. Yani Kadregrin düşebilir, başka bir şey düşebilir. Direkt patates. Güneş patlamalarını o yüzden bekletiyor olacağım. Susturup da kesecek çünkü. Burada ikisini birden buna atmam yok mu ya? Büyülerden tek ya da daha iyisi bu şekilde bunu elinden alıyor olmam bence çok daha tatlı olabilir. Sesli düşünüyorum. İlla bir hamle yapmaya gerek var mı? Full artı full savunmada oynasak, bunları diğer tur yapsak bizim için çok daha mı tatlı oluyor? üç canı kalıyor zaten.
Beklemek.
Sonuçlandır.
Izdırap dedikleri bu mu? Alın beni.
Yapsın hamlesini. Bence burada bir güneş patlaması bizim için çok tatlı olacaktır. Özellikle de buna. Gel. Elinde kart kalmıyor olmaması bir kere bizim için güzel abi.
Bugün de
Tamam. Elinde hiç kart yok bu arada bu adamın.
İşte bu zevkliydi.
Tek de bitiremez abi oyunu. Rehbere dokunuşum falan var. Can çalmam var. Korkunç. Çok kötü kapıtlar veriyor bize ya.
Savaşa hazır olun.
Yani yenilenme, ilk saldırı. Bunların hiçbirini vermedi daha. Bilmiyorum farkında mısınız?
İtaatsizliği affetme.
Hmm. Yapması gereken altıya bir ile sekize üç başa koyup üçe iki ve sıfıra üçte çekmesi. Bunu falan çekmemesi gerekiyor aslında. Çok kötü hamleler. Bence. Sonuçlandır. Gerçekten hiç iyi bir hamle değil ya bu bro. Abi Steam gelsin.
Su yakıyor, güzel yakıyor.
Bak yine rakip çeker. Rakip çekerli Evelynn çok da bir işime yarıyor mu diye düşünüyorum.
Fırtınanın seçtiği kişiyim.
Çok da değil galiba. Gel abi. Bunu yapmamdaki sebep şu aslında bir noktada.
Ve bolca vaktim var.
Level atlamasından öte kabuk çıkarmaya devam etsin arkadaşlar.
Kızlar sana
Ejder ateşini bir daha yeni.
Pas geç. üçe iki öncülü. Burada sihir avcısı Yeleli Lord Eldred'i elinden alabiliriz artık. Ay ay. Bu oyun benimle dalga geçiyor arkadaşlar ya. Abi sahibe gelsin.
Kusura bakma.
Gerçekten ama benimle dalga geçtiğini hissediyorum. Aslında sahibi son teşekkür ederim ya sonunda bir tane düzgün bir kabuk verdiği için.
Sakatlığın doldu be.
Yani bir ağır darbe daha verseydi direkt sur verip geçecektim bu arada arkadaşlar. Ya başka türlü olmayacaktı yani. Bu tur canını nasıl yakarız biliyor musunuz? Bak önce üçe iki ile abi sekize üçünü bir elinden alıyor olacağım. Çok da önemli değil. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Sonuçlandır. Elinde kart kalmadı ama bunu görmüş olduk. Şimdi benim de elimde kart kalmadı. Kozmik yavrum gelsin. Hala Evelynn'in dul bırakanı var. Üstüne bir de sıyrılgan abi. Bal kaymak. Şimdi beşe altı ile dörde üçünü bir kere
Yaşıyorum, umutluyum.
çekip keseceğim. Ardından altı yedi ve üçe altı ile saldıracağım. Bu sayede on hasar. Aynı zamanda bir can yenilenmiş oluyor.
Bir
Diğerleri de yenilenmiş oluyor. Güzeldi. Rehbere dokunuşla kart çekebilirim. Bu oyun çok uzayacak ya arkadaşlar. Şimdi Shyvana'sı level atladı ama adamın elinde kart kalmadı arkadaşlar bak.
Ejder muhafızlarının
Adamın tam beş şeyi var ve ben burada altı hasar çıkartıyorum. Yani bedavaya Shyvana. Ki öyle olmasa Evelynn'in dul bırakanıyla yine elinden alıyordum. Yani Shyvana'dan verim alamaz. Turu bitir.
İşte bu.
Ünite odak, deste, ünite odak, desteğe karşı. Ama bu üçe altı ile oyunu bitireceğim bak, görürsünüz. Nefret dikeni. Bayağı iyi bu arada.
Dur ve
Hmm. Çek kanka. iki iki mi çek? Harikasın. Kanka burada şöyle yapıp altı hasar almayı tercih edeceğim. Neden diyeceksiniz? Bunun içinde Anakça var arkadaşlar. Darkin Mızrağı. Çok da önemli olan bir kart değil o. Pardon, bu altı hasar çok da önemli değil. Çünkü yerine geri koyarız. Ama bizdeki sıkıntı şu ki Anakça gelirse inanılmaz sıkıntı yaşarız. Burada iki iyileştir ve kart çektir. Ki burada Steam bence gayet okey.
Biraz aksiyona ne dersin?
Burada yine bir kabuk vermesi aslında amacım. Ki beşe dört güzel Fury verdi.
Bunu zaten
Vaktimi harcama.
Gerçekten ha, göremedik. Ve gördüğünüz üzere rakip tilt olup çıktı <laughs> arkadaşlar. Okey. Bu desteğiyle bir el daha girelim.
Karşımızda şimdi Fizz, Nami ve Teemo var arkadaşlar. Gönder gönder gönder. Nefret dikeni kalsın. Bu başlangıç daha iyi. Bu arada Ulvi Keşiş bayağı iyi. Pas geç. Kabukları mecbur bekleyeceğiz. Bir de bu adam agro oynuyor. Bu adama karşı nasıl kazanacağız çok merak ediyorum ben de. Pas geç. Oy oy. Kör Şaman fena değil. Sıyrılganlarını aldığım sürece sıkıntı yok. Yuumi'yi en erken tur üçte oynayabilir. Burada benim Sultur Paşam gelsin. Ne verdi ilk saldırı? İyi miydi?
O bakışı bilirim.
Bilmiyorum. Burada minimum hasar almamız gerekiyor çünkü bu Teemo destesi değil arkadaşlar. Bu deste bir agro deste. Sahibi güzel. Gel abi.
Sen bir hiç.
İlk saldırı veriyor olmam aslında çok bir şey ifade etmiyor. Burada gelecek olan bir manalıkların ekstra buff alması benim için çok, çok daha önemli.
Vaktimi harcama.
Mesela bak ikiye bir ya. üçe iki olacak arkadaşlar. Öfkeli kabuğu var. Eğer her vuruşunda ölmezse artı bir artı bir alıyor olacak. Yani bizim için iyi. Ki bir manalık olduğu için bu da buna da ekstra artı bir vereceği için dört hasarı falan olacak. O yüzden bayağı iyi.
Koleksiyonum için.
Oo, bunun için Teemo harcadın ha.
Yürü.
Şimdi burada bir şeye bir kere karar vermek gerekiyor. Diğer tur hangisini elinden alacağız? Teemo'yu mu? Kirli çıkıyı mı? Turu bitir. Adamın elinde kart yok ya. Ama bunlara güvenmemek gerek. Güvendiğim şeyler nefret dikenleri. Kör Şaman şunu direkt elinden alıyor olacak. O yüzden bayağı iyi. Bitir kanka mananı. Burada total dört mana harcamam gerek ya. Pas geçiyor olacağım. İzleyin abi. Bununla saldıracak ya. Bayağı patates edeceğiz. Bunun bank ölmesi lazım ama. Şimdi bak bir manaya hiçbir şey yapamıyor olması lazım. O yüzden bununla bunu elinden alıyorum. Ekstra kabuk. Bal kaymak. Rakip çeker ya da ilk saldırı verirse diğerini öldürmem. Diğeri de öldü abi. Burada nefret dikeniyle bunu elinden alıyorum. Bunu yapmamdaki en büyük sebep kirli çıkı her tuzakta her başka şey çekişinde ekstra kart çekiyor. İyi bir şey ver.
Vaktimi harcama.
İlk saldırı güzel mesela. Şimdi tur bize geçsin. Oo, bir nefret dikeni daha. Şimdi burada benim ulvi keşişim gelsin. Şimdi bunu neden yaptınız diyeceksin. Diğerini neden oynamadın? Bak dörde iki ya. Bu dörde iki değil. Bu beşe üç arkadaşlar. Kör şaman oynayıp burada oynayacağı bir şeyi susturmak isteyebilirim. Olmasa bile dört hasar durmadan geliyor olacak. Ama burada öldü.
Bu her zaman böyledir arkadaşlar. Asla şaşmaz. Önce Sultur mu oynasaydık diye düşünüyorum da yok.
Gölgelere yer dostum.
Etkili.
Burada bizim de kart draw'una ihtiyacımız var artık bir tık.
Yürü dedim.
iki üç ve yine saldır. Şu Pofkef köpüş her vuruşunda alıyor bu arada. Ya burada sadece mantarlardan kaybedebiliriz. O bire dörtlük kart gelse tatlı olur diyecektim. Gelmedi. Allah. Adamın eli de çok iyi değil bu arada. Bir de çok aceleci oynuyor ya. Hani şey düşündüm, mantarları atar direkt yaparım da o zaman manan kalmıyor. Teemo'yu nasıl koruyacaksın? Burada bizim nefret dikeni çekiyor olmamız bizim için bayağı iyi oldu. Şimdi kanka Kör Şaman'la e, üç dört dört üç oluyor değil mi? En mantıklısı bu o yüzden. Yo üç dört oluyor.
Gökler benim. İlahlar yanı.
Yo her şekilde dört üç oluyor. Bununla artık saldıramaz. Diğer turda çeker keserim. Eğer bu şekilde yapıyorsak kaybeder. İki kart draw'u. Gel kanki. Allah benim kart draw'una ihtiyacım vardı. Targon söz taşı. Daha çok susturma. Sirenlerin şarkısı aşırı iyi. Herhalde adam vuramadan sadece mantardan kaybedeceğiz dostluklar. Hadi burada rehbere dokunuş gelsin. Pas geçelim. Diğer tur Sirenlerin şarkısı artı Ulvi Keşiş bizim için aşırı güzel gelecek. Ve burada alabiliyorken Fizz'ini de elinden alalım. Bir dakika. Efendim. Tamam geliyorum birazdan. Az bir işim var.
Vaktimi harcama.
Benim videodayım.
Yolun belli.
Tamam. Tamam bay bay.
Karanlık.
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar rakibi biraz ağlattık. Bu arada yeğenim gelmiş. Öğrencim geldi diyorlar. <laughs> Of Asya ya. Arkadaşlar yeğenime İngilizce çalıştırıyorum ben. Malumunuz. I E L T S'im kaç benim? altı. TOEFL seksen beş mi seksen altı mı seksen iki mi öyle bir şey. O yüzden bayağı iyi aslında. Şimdi bak double buff verecek.
Etkili bir.
iki rakip çeker. iki iki. Bak ben buna dört totalde artı dört artı dört vermiş olacağım. Bir man olduğu için ekstra bir daha alacak. İzleyin şimdi olayı. Gel kanka. Hiç umurumda değil ya ne oynadın. Bir de rakip çekerli ya, oyunu istediğim gibi düzeltebilirim.
Koruyor.
Bu ekstra kart verecek. Bak sekize altı. Her tur sekiz can abi gel.
Mutluyum.
Bununla da saldır.
Kalabalıkmış.
Bak sekiz can <laughs> geri aldım. on ikiye düştü bile. Sadece Yuumi'si var. Bir de ilk saldırıdır, sırılgandır bir işe yaramıyor aslında. Çünkü benim burada susturum var. Yani bu olmadığı sürece sıkıntımız yok. Burada kart çekmiş olması bizim için bayağı bir kötü. Tıka basa dolu çanta bayağı bir kötü.
Steam gelsin gene.
Mekanın değil.
Yuumi verse bile bir ünitesine yine kesiyoruz. Ki rakip çeker olduğu için yine kesiyoruz. Bence okeydir. Top deck Evelynn ya da başka bir şey bayağı tatlı olur. Bu oyunu buradan kaybedersek bayağı üzülürüm bu arada arkadaşlar. Ciddi söylüyorum ha, aşırı üzülürüm. Pas geç abi. Bak durmadan mantar bulutu oynayacak. Çünkü yapabilecek başka bir şey yok. Bak adam Teemo ile bir kere vurdu. Dostlar sadece bir kere. sekize dört yap.
İşi koruyorum.
Solgun kameri koy. Aslında hata yaptık biliyor musunuz? Sahibeyi verebilirdim burada. Aceleci oynadık. Misplay'in babası. Hadi burada manayı biz de bitirelim.
Kusura gücümüz kalmadı.
Sahibeyle buna buff verelim.
Kokuşmuş metal.
Bir kabuk daha ne geldi? Dayanıklı. İkisi de çekilebilir. Diğer tur bitirebilir miyiz oyunu diye düşünüyorum. Bence bitirebiliriz. Şimdi olayı izleyin. Tur bizde zaten.
Yürü.
Şimdi hangi bununla bunu çekiyorsun. Tamam mı? Hangisinin olduğu çok da önemli değil.
Ortam kızışır.
bir üçte de bunu çekiyorsun. Diğerleriyle all-in saldırıyorsun. Zaten kankam on beş hasar. Burada kart çektirmesi falan lazım da yani zaten kaç vuruyoruz. Bu arada buna bir hasar çıkartamaz. Artı dört verir yine keserdik. Burada o yüzden G G V P S diyoruz arkadaşlar. Ve sıradaki maça geçiyoruz. Bedava L P'lere selam olsun. Karşımda şimdi Yuumi, Bard ve Kayle var arkadaşlar. Hardstuck Sama'ya karşı oynuyoruz. Bunu bunu gönder, bunu da gönder. Kanlı Okuyan Zolani'yi üç oyundur ilk defa görüyorum. Sirenlerin şarkısı ve Kör Şaman aşırı iyi. Güneş patlaması hakeza mükemmel. Çünkü susturup da öldürdüğü için isterse on milyonu on milyon olsun. Direkt Kayle'nin elinden alırız yani. Burada tur üçe kadar da A F K. Bu arada arkada ses duyuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ben daha önce de söylemiştim. Ben, e, bizim kışlık evdeyim. Bahçe evindeyim hala. Çok sıcak çünkü hala bana göre alt kesimler. Bu yüzden de sağımda solumda tarlalar var. Tarla değil de başka bahçeler var. Ve bu bahçeleri de şu an sürüyorlar arkadaşlar. Zeytin zamanı gelmiş. Hele sabah görmeniz lazım bu olayları var ya, kriz geçirdiniz arkadaşlar. Sabah kadının biri üç tane köpek getirmiş. Tamam mı? Köpekler durmadan avlıyor, durmadan avlıyor. Ya benlik sıkıntı yok. Ben alışığım Oscar'dan dolayı da. Abi şey muhabbeti o kadar kötüydü ki köpeklerden biri kriz geçirdi ya. Hani deli gibi havlıyor, durmuyor, kafayı yedi. E, onu görünce Oscar da balkondan ona racon kesiyor arkadaşlar. Sus diyor, havlıyor, çıldırıyor, bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. O yüzden sabahım fenaydı yani. Sabah beş buçuk altıda fena oldum arkadaşlar. Yani inşallah o arkadaki tırrrr sesi size gelmiyordur. Biraz geliyor gibi hissettim ama. Tamam, burada max alacağımız dört hasar gelsin.
Burada bu Sirenlerin şarkısından rakip çeker verirse çok iyi olur. Tamam. Kaç oluyor? dörde dört oluyor değil mi? Bu ikisi bloklayamaz diyecektim. Bu bloklar artık. Şu kartla oyun bitiriyorlar ya. Gerçekten Esmus aşırı bozuk abi. Eğer cevap veremiyorsanız direkt kaybediyorsunuz yani adama karşı. Gel abi.
Biraz tadını çıkarsak mı?
Hardstack tamam. Bir de bu en güçlüye değil mi? dörde dört. Saldırıp iki kere saldırsam elini clearlarım ama ne işime yarar? O da var. Çok fazla sustur var elimizde de. Bir işe yarıyor mu? Asıl soru bu. yirmi hani ekstra bir şey yapamaz. Bu yüzden üçe ikisini bence elimden alabilirim. Minimum hasarı almaya çalışmak şu an bizim için çok daha önemli. Dağlar gider. Bu Evrencan Gündüz'ün şarkısı da ağzıma takıldı ya. Dağlar gider yoluna, ben giderim yoluma diye. Abi çok güzel şarkı ya. Bayağı Barış Manço özentisi gibi olmuş. Yani onu feyz alarak yapmış. Özentisi olmuş demeyelim. Hoş bir tabir olmadı. Aşırı beğendim ya.
Benimki kutsal bir
Abi Kyle geldi ya. Kyle falan gelmedi. Ya da burada Kör Şaman oynayarak aslında canını daha çok yakabiliriz biliyor musunuz? Ama gerek yok. Gel. Dörde birim gidecekse gitsin ya. Problem yok. Elde ünite olmadığı sürece yapabilecek hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar.
Derin nefes al.
Mecbur biraz. Oyun uzaması gerek. Ne dedim ben size? Bak Esmus kendi başına taşıyor arkadaşlar. Dağlar gider yoluna. Tamam. Bard level atladı arkadaşlar. Güneş patlamasını acaba hangisine atmalıydık? Şimdi Bard'ı çekip kesebilecek bir şeyim de yok. Mecbur buna atacağız.
Gökler alev almış, silahlar yanıyor.
beşe beş. altıya altı olur da adamın altıya bir ya manası. Tamam. Sonuçlandır. Bunlar deli gibi bufflanacak değil mi şimdi? Vallahi tek diyebiliriz de üniteye ihtiyacımız var. Kan dokuyan Zolan'ı için sekiz ünitenin daha öldür ölmesi gerekiyor. Oy, direkt bozgun gibi gözüktü. Hadi bu vuramıyor ama bu bunlara da buff verebilir değil mi? İnşallah tını gerçekleşmez diyecektim. Tını gerçekleşmedi. Oyun bize gülüyor mu yoksa? Oyun yüzümüzü mü güldürüyor yoksa demek daha doğru değil mi? Bununla saldırmadı. Bununla saldırsan oğlum. Ya burada max üç hasar çıkartır. Kozmik yavrum ve bir kör şamanım daha var. Hmm. Mutlaka bir şey yapmak zorunda burada. Artı bir artı iki ve aban. Sonuçlandır. yediye altı. Hadi buna artı bir ver, bununla sustur.
Gökler alev almış, Külahlar yanıyor, canlılar yükseliyor.
Artık yine sıyrılgan değil. Hmm.
Sonlarını izlemek için.
iki, üç, dört kartı var. Şey atabilir hala. Bizim attığımız kart var ya. O Bard'ın gezgin çağrısı geldi. dokuza sekiz. Nasıl keseceğiz ben de merak ediyorum onu. Bak bire üç. Ama vermese şaşırırdım zaten ya. Bir de solgun kamer. Şeyi merak ettim ya. Kaç? dört bir beş değil mi? üç dört beş. Elinden direkt alabiliriz bence. üç veriyor. altı yedi sekiz dokuz.
Geri dönemem.
Olmaz. Neyse burada yine de solgun kamer oynayalım da. Amaç kart drop'u olsun. Bu bardı kesmemiz gerekiyor ki sanırım kesmenin yolunu da biliyorum arkadaşlar.
Karanlık.
Al abi elinden. Aklıma daha iyi bir şey gelmedi arkadaşlar. Deli gibi bufflayacak çünkü desteği.
Alın.
Yani şuna oyunun uzaması lazım. Büyük kalkanı aşırı güzel bu arada. Koz... Aslında sahibi artı kozmik yavru yapabiliriz biliyor musunuz? Turu bitir. Çok daha hızlı olur bu sayede. üçe dördü çekiyor ama ya. Abi bence sahibe gelsin ve çok daha iyi bir şey çekmeye çalışalım.
Konuşamaz.
Şimdi böyle olduğu için Zolani yine oluyor. Bir sonraki savunma lazım.
Vaktimi harcama.
Şimdi bak iki iki ya. dörde çıkıyor. En güçlü olan üçe dört elinden alabiliriz diyecektim. dörde yedi. Abi Steam gelsin gene.
Burası benim mekanım Steve. Uza.
Ya kalacağım.
dörde yedi olması hiç iyi değil ya. beşe dört. Ha bir de buna buff verebilecek bir şeyim de yok arkadaşlar. Sonuçlandır. Saldırmayacağız zaten. Ama bu sayede benim bak bu sonraki turu bu turu atlatırsak arkadaşlar diğer tur garantisini veriyorum oyunu kazandık. Direkt kazandık hatta. Bu suretin felaketi Zolani bizi taşıyacak burada. Ama bu turu atlatabiliyor olmamız lazım arkadaşlar ki eğer openlarsa sıkıntı yok. Ufuk kılıcı verirse mecbur burada birbirimizi susturursun oynayacağız. Ya da burada yakarırsın deneyip iyi bir şeyler çekmeye çalışacağız yani. Şu an dokuz manadayım. sekiz manalık bir şey oynayabilirim. Yani dokuz mana artı iki büyü aslında. Aban verecek mutlaka. Sonuçlandır. Daha iyisi değil mi? Bence elinde susturmalı falanlı filanlı bir şey yok abi. Riske atmaya bence gerek yok. Nexus'um iki iyileştir. Ve Surtr burada güzel.
Herkes
Surtr burada neden güzel biliyor musunuz? Turu rakibe geçiriyorum. Tamam mı? Yerde ekstra blok ve Rakibe hak tanıyorum. Rakip burada bak altı manadan bir mana bile harcasa ki harcadı, kendisine teşekkür ediyorum. Suretin zımbırtısı Zolani geliyor. Dayanıklı bir şekilde en fazla sustur atabilir ama artık bunda saldıramaz ve diğer tur oyun direkt bitti. Bu tur dört manayla bana bir şey yapması lazım. Ki bu destede de dört manaya kök kazıma yok, bir şey yok. Duba yok, bir şey yok. Bizi civata sandı herhalde. Komboyu yaptırmadı ama biz adamın içinden geçtik. Okey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelecek gün görüşmek üzere. Hoşça kalın.